Bu durumda şu anda daha önce de konuştuk. Braunschweig, Hamburg, Berlin, Frankfurt, bugün Stuttgart'tayız. Bu toplantılarda işbirliğiyle ilgili teklifler de gelecek sanıyoruz. Onunla ilgili var mı şu anda bazı adımlar sizin tarafından da atılan?
Bunu konuşmak için erken tabii. Önce arkadaşlarımızın bu dayanışma eylemleriyle ilgili planını bir konuşmamız lazım. Benim de Türkiye'deki meslektaşlarımla konuşmam lazım ama önemli olan niyet. Biz buradaki meslektaşlarımızın niyetinin içten olduğunu görüyoruz. Tek dertlerinin meselenin bir Erdoğan karşıtlığı, AK Parti karşıtlığı değil, Türkiye'de demokrasinin desteklenmesi olduğunu görüyoruz. Bu çok kritik. Türkiye'deki yurttaşlar özellikle şunu bilsinler. Burada gazetecilik suç değildir diyen insanlar Türkiye'nin iyiliği için bunu söylüyorlar. Türkiye demokrasisinin güçlenmesi için söylüyorlar. Türkiye'nin yeniden bir hukuk devleti olması için söylüyorlar. Bizim birbirimize yeniden sokakta yürürken güvenebilmemiz için bunu söylüyorlar. Buradaki insanlar Türkiye'nin düşmanları değil. Bunu düşmanlık için yapmıyorlar. Bunu öne çıkaracak kampanyalar, bunu öne çıkartacak eylem ve etkinlikler planlıyoruz. Meslektaşlarımız da bu çizgide olduğu için çok kısa vadede iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Aynı zamanda 10 Mayıs'a kadar sizi yorucu bir tempo da bekliyor. Gelişmeleri sizden tekrar almak dileğiyle. Sağ olun.
Sağ olun.